Kapıdan girer girmez başlıyorsun.
Ay onu açalım. Nerede?
Açmaya gerek yok, o kadar bir şey yok, açma.
Açıyor.
Ne buldun yine? Hayır anne değil lütfen. Açma şimdi.
Değil.
Ne buldun kıyafetime?
Ah bak sana lansor. Neyse şey içerim. Şeyim bitti benim.
Ha, hiç söyleme.
Bak bütün gün aklımdaydı, unuttum.
Ha.
Mide ilacım.
Bakayım.
Hem Gülen'e almış hem bana.
Sırf mavi o ama.
Ha, mavi.
Ucunda bir şey, arkasına önünü çevir bakayım.
Şey var bir.
Bakayım. Ha. Ayla'nınki çok daha güzel. Bence.
Orada söylüyorsun diyor.
Evet söylüyorum. Arkadaşım Ayla. Demet Hanım'a da teşekkür. Anne boyun kopacak. Benim kıyafetimi mi beğenmedin?
Yo.
Gelir gelmez.
Beğendim. Çok güzel.
Bu kıyafetime laf ettin ya.
Ha, şortunu çok beğendim.
Anne ben nevresim filan istemiyorum. Benim nevresimlerim çok şık.
Nevresim yok ki sende. Onlar pike.
İşte alta pike koyuyorum.
Pike olur mu altta?
Üste de pike koyuyorum.
Olmuyor.
Yetiyor.
Olmaz. Bak hakkımı helal etmem. Püf dedim. Püf dedin. Vereceğim.
Ben katiyen kullanmam.
Bak bu yol.